beş Aralık iki bin yirmi iki tarihli Nihat Genç'in köşe yazısı. Maymuna dönüştürülen poster Atatürkçüleri. Bizler zihnen, fikren, kalben Cumhuriyete inanmış insanlarız. Herkes hukuk karşısında eşittir ve nüfus kağıdında Türk yazan herkes pekala Cumhurbaşkanı, Başbakan, vekil olabilir. Ama bu bir takım rastlantılar ve tuhaflıkları görmezden gelmek ve enayiliği peşinen kabulleniyoruz anlamı hiç taşımaz. Mesela C H P vizyon programında ekonominin başına üç isim getirdi. Daron Acemoğlu, Selim Saye Böke ve Rifkin. Tanzimat ve ıslahat reformları halk arasında artık gavura gavur demeyeceğiz diye tarif edilip anlatıldı. Ki C H P ekonominin başına üç isim getirdi. Daron Acemoğlu, Selim Saye Böke ve Rifkin. Islahattan sonra gayrimüslim tabiri yerine Osmanlı vatandaşı kullanılmaya başlandı. Ki Osmanlı kendi tebaası Hristiyanlar için gayrimüslim, Osmanlı dışındaki Hristiyanlar için gavur tabiri kullanır. Ve kafir kelimesini genellikle dinsizler için kullanır. Mesela zındık kavramı çok eskiden Mecusi ve Zerdüşizm için kullanılmıştı. Ama zamanla dinsiz, peygambersiz, Allahsız anlamında kullanıldı. Kapitülasyonlar ve üstüne İngilizlerle Baltalimanı Anlaşması Osmanlı'nın can damarı gümrük vergilerini bitirdi. Öyle ki bin sekiz yüz doksanlara geldiğimizde kurulan İstanbul Barosu'nda tek Türk ya da Müslüman avukat yoktu. Çünkü ticaret yapan gayrimüslimler, aracılar gayrimüslimler, satan gayrimüslim, alan firma gayrimüslim ve aralarındaki ihtilafları da kendi aralarında mahkeme ediyorlardı. Yani bizim topraklarımızda bizim müdahale olacağımız bir şey yoktu. Bu Osmanlı'nın iflası duyunu umumeye giden yoldur. İşin başında İttihatçı siyaset ve kadrolarda Osmanlı vatandaşıydı. Ve hatta çok meşhur Ermeni bir terörist İttihatçı kadrolardan vekil dahi olmuştur. Ve sonra Ermeni ayaklanmaları başta ve sonra seçimlerde gayrimüslimlerin kendi adaylarına oy verip çoğunluk olmadığı bölgelerde bile İttihatçılara oy vermemesi ve İttihatçılar kendi çoğunluk bölgelerinde dahi gayrimüslim adaylara oy vermesi Osmanlı vatandaşlığını paramparça eden çok sert bir soğukluk yarattı. Ve birkaç yıl içinde İttihatçıların da fikirleri değişiverdi. Ermeni ve Pontus ve Balkanların ayaklanması ve Arapların İngilizlerle işbirliği içinde Osmanlı'yı hançerlemesi ve Balkan Harbi ile Osmanlı'dan beş altı tane Hristiyan devletin ayrılması ve sonrası İngiliz, Fransız, Yunan işgali ve iç ayaklanmalar başlayınca Türk ve Türkçülük ve Türk milleti gibi kavramlar önce tartışılmaya, sonra bir fikir hareketi haline gelmeye başladı. Sonuç, milli egemenliğini İstiklal Harbi ile kazanıp Cumhuriyeti kuran Türk milletidir. Yeni C H P'nin vatan haini Seyit Rıza'yla ve sonra Cumhuriyet düşmanı tarikatlarla ve FETÖ'yle helalleşmesi ve vatanseverleri kovup kadrolarını kimlik siyaseti ve açılım üzerine yapması bir tesadüfler zinciri miydi? Bugün Tele bir'de ve Halk T V'de ve Cumhuriyet ve Sözcü gazetesinde her Allah'ın günü Atatürkçü namı altında yüzlerce yazarın işte bu ihanet projesi karşısındaki tavırlarını gün be gün hayretler içinde izliyoruz.
Biz bunlara Atatürk adını kullanan poster ya da gardırop Atatürkçüleri diyoruz. Ki gardırop Atatürkçüleri Türk tarihinin en büyük hainlerinden Mustafa Sabri'nin soyu Ekmeleddin'i dahi Cumhurbaşkanı adayı olarak desteklediler. Ve sonra H D P artı C H P eşittir seçim galibiyeti siyasetine uygun parti programlarını ve siyasi dillerini açılım doğrultusunda değiştirdiler. Vatanseverleri partiden tasfiye edip Atatürk ve Cumhuriyet'le ideolojik ve beyin sorunlu ne kadar adam var partiye doldurdular. Yetmedi, C H P'nin kuruluş anayasasını reddettiler. Yetmedi, altı oktan vazgeçtiler. Yetmedi, tek parti döneminin karma ekonomisini ve kooperatiflerini ağızlarına tek cümle almadılar. Yetmedi. Said Nursici Gültekin Uysal'la ittifak yaptılar. Bu poster Atatürkçüleri ağzını açıp tek laf etmedi. Yetmedi, Suriye'ye saldıran Haçlı seferlerine Türkiye'yi dahil edip IŞİD ve P K K ve onların sahipleriyle milyonlarca Müslümanı Müslümana öldürten Davutoğlu'na ağızlarını açıp tek laf etmediler. Aksine ittifak kurdular. Yetmedi, Ruzi Nazar'ın yetiştirmesi Enver Altaylı'nın kurduğu partiyi baş tacı ettiler. Ve bugün İnan Kıranç'la Levent Göktaş'ın çok şaibeli iş ortaklığından tek satır konuşup bu nedir? Biz kimlerin oyuncağıyız? Hangi karanlıkların içinde yaşıyoruz diyemiyorlar. Yetmedi, C H P kadrolarını FETÖ'ye açtılar. Yetmedi, C H P'nin il ve ilçe yönetimleri H D P'li kadroların eline geçti. Tek laf etmediler ve yetmedi, zavallı bir Laz müteahhitten ikinci Atatürk efsaneleri yarattılar. Ve kendine Atatürkçü diyen aydınların suskunluğuyla batı dışı topraklarda tarihin ilk ve en büyük bağımsızlık savaşını verip Cumhuriyeti kuran parti hepimizin gözleri önünde tarikatların, FETÖ'nün ve vatan hainlerinin vesaire eline geçiverdi. Hepimizin gözleri önünde artık parti onların, gümrük onların, ticaret onların, artık baro onların, artık sivil kurumlar onların, yüz yıl öncesi gibi aralarında bölüşüyorlar, vatan toprağını tartışıyorlar ve bir milli avukat ve milli savcı bulamıyoruz. Yani yüz yıl öncesi gibi bize göre bir şey yok, aralarında taksimat yapıyorlar. Ve gözlerinizin önünde C H P vizyon programında bize hala tüm dünyada yenilmiş ve ülkemizde mudilerin intiharları ve halkın soyulmasıyla büyük felaketlere yol açmış neoliberal masallar anlatıyor. Ve Selin Sayek Böke mesela Atatürk'ten dahi alıntı yapıyor ki aldatıyor. Açın Milli İktisat Kongresi'ni ya da Atatürk'ün kapitalizm hakkındaki görüşlerini okuyun. Ne Bolşeviyiz ne kapitalist diyor ve karma ekonomiyi öne çıkarıyor. Ki günümüzde vahşi kapitalizmin geldiği noktada artık dünyada bütün iktidarlar kamuculuğu ya da karma ekonomiyi öne çıkartıp vahşi kapitalizm karşısında halkı, işçiyi, işsizi korumalıyız demeye başlamışken. Oysa neoliberal politikalarla bankaları sıkılaştırıp kredi ve faiz girdabıyla Türk halkını soyan bankalar ve bankaların kurtarıcısı Kemal Derviş'tir. Ve Tayyip bu banka sistemini kendi adamlarının emrine verip ayrıcalıklı yepyeni bir oligark saray düzenini bu sayede kurmuştur.
Dün ve bugün bütün gazeteleri ve yazarları tek tek okudum. Cumhuriyet ve Sözcü ve Tele bir ve Halk T V ve benzeri kendine Atatürkçü diyen yazarlar Daron Acemoğlu, Selim Saya ve Rifkin'i alkışlıyor. İnsan sormadan edemiyor. Yahu bir Müslüman bulamadınız mı? Koskoca ülkede bir tane de mi cumhuriyetçi kalmadı? Seyit Rıza, FETÖ, İnan Kıranç, Daron Acemoğlu vesaire hepsi cumhuriyetçi aydınlara bir kilit atmış. Boyunlarına zincir bağlamış. Çıkar, menfaat ya da bir inat uğruna hepsinin sonunda gelip neoliberal projenin köpeği kölesi haline getirmiş. Gıklarını çıkartamıyorlar. Kapitalizmin parası çünkü ahlak ve idealleri çürütür ve sonra kişiliğini ve karakterini satın alır. Bir şekilde sizi satın alırlar ve ağzınızı açamazsınız. Bir zahmet A K P'nin kuruluş yıllarına ve Türkiye'yi sürüklediği felaketlere dönün. Aynı neoliberal politikalar, aynı sıcak para, aynı İngiliz ve Amerikan ilişkileri. Aynı FETÖ, aynı liberaller, aynı P K K'lılar. Hepsi devredeydi ve hepsi iç içe koyun koyuna Türkiye Cumhuriyeti'nin sonunu, orduyu, hukuku, meclisi dağıtarak, ilga ve işgal ederek ve yağma ve talanla ele geçirdiler. Şimdi daha sevinçliler. Çünkü poster Atatürkçülerini de yanlarına almışlar. Ve ama asıl neoliberal politikalarla borsayı ve banka kredileri ve ihaleleri ele geçirip kendi tarikatlarına ve zenginlerine bölüştürüp yepyeni dokunulmaz, yargılanmaz, kutsallaştırılmış ayrıcalıklı bir sınıf yarattılar. Ve ülkede satılmamış, peşkeş çekilmemiş orman, yayla, ihale, milli emlak ve kamu iktisadi teşekkülü bırakmadılar. Hepsini nüfuzlarına geçirdiler. Aynı borsa ve banka oyunlarıyla. Mesela yırtına yırtına Türk Telekom satışına karşı çıkan bir Mümtaz Soysal vardı. Ne oldu? Bir kenarda kimseler duymadan ölüverdi. Mesela Cumhuriyete sahip çıkan bir Muammer Aksoy vardı. Ne oldu? Bir gizemli suikastla öldürüldü. Nicesi ya öldürüldü ya şimdikiler gibi susturuldu ya da... Artık acı gerçeğimizi kabullenmeliyiz. Poster Atatürkçülerini neoliberalizmin ağları kendi saflarına sonunda katıverdi. Ne diyelim, olacağı varmış. Ve ama bir yandan da sevinmeliyiz çünkü maskeler düştü. Çünkü milli bir cephenin ne kadar hayati önemde olduğu bir daha ortaya çıktı. Hainlerin, işbirlikçilerin, susanların, posterci ve gardıropçu ve rakıcı ve baloculukla Atatürk'ten geçinenlerin yüzlerine tükürüp cephe cephe, yara yara hepimizi kardeşleyen ve bölüştüren cumhuriyet ve kamucu politikalarını savunan fikirlerin ne kadar hayati önemde olduğu bir daha ortaya çıktı. Yazmaya başladığım günden beri iddiam budur. Cumhuriyeti rantiyelerle, holdinglerle, uluslararası şirketlerle, tarikatlarla, FETÖ'yle, P K K'yla işbirliği içinde aynı siyasi yataktaki insanlar hiç ama hiç değil.
Cumhuriyeti koruyacak, yaşatacak olan, eyvallahsız, ödünsüz ve gözü kara ve kendine güvenen yoksul halkın çocuklarıdır. Allah'a şükredin. Din alıp satan İslamcıların yolsuzluklarını, pisliklerini, kepazeliklerini, skandallarını dünya gözüyle size gösterdiği için. Allah'a bir daha şükredin. Cakayla, kahramanlık taslayan bir tafrayla, rakıcı, balocu Atatürkçülerin memlekete kasteden vatan haini, neoliberal politikaların köpekleri olduğunu dünya gözüyle size tane tane, ayan beyan gösterdiği için. Korkmayın. Bu sahtekarların satılmış ruhunu çok iyi bilen sağlam zırh gibi cumhuriyetçi aydınlarınız bu ihanete asla ortak olmayacaktır. Daha önce yazdığım bir yazının linkiyle bitireyim yazımı. Şöyle demişim. Ekşi Sözlük ağzıyla Daron Acemoğlu kim A M K?